Ömer?
Merhaba Arzu. Böyle çat kapı geldim ama müsait miydin?
Ee, müsaitim tabii, gelsin.
Çocuklar yok mu?
Ee, çocuklar okulda tabii bu saatte.
Doğru ya. Bak şimdi yeni iş yerimizi buldum gibi.
Şaka yapıyorsun. Bu kadar çabuk.
Evet.
Muhteşemsin ya. Ee, neredeymiş?
Levent'te plazalara yakın. Çok güzel bir yer. Eşyaları da hazır.
Geç geç otur. Ee?
Kapora bıraktım. Hı hı. Yani biraz fazla vermiş olduk ama olsun, hemen girebilelim diye. Hı hı. Benim birikmişim vardı, hallettim yani.
Ay süper. Harikasın. Harikasın Enver ya. E, en kısa zamanda toparlayacağız. İlk işte senin paranı ödeyeceğiz.
Hiç merak etme. Biz her şeyin üstesinden geleceğiz. Ben buna inanıyorum.
Sen varken ben de inanıyorum. Ve aramaya başladılar bile. <clears throat> e, merhaba Hakan Bey. Nasılsınız? Çok mersi, çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Buyurun. Ha, hay Allah, öyle mi? E, peki başka bir zamana erteleme ihtimaliniz olur mu acaba? Hmm, çok önceden. Tamam, tamam peki. Çok üzüldüm ama başka bir zaman yeniden hep beraber kutlarız. Tamam. İyi günler.
Ne oldu?
Gelemiyorlarmış. İşinin başka bir programı varmış.
E, bugün bir sorun yoktu.
Ya Merve'lerin partisine gidiyorlar işte. Vakumluyorlar müşterilerimizi.
Tamam, dur. Yani bu da bir kişiydi. Dağılmayalım hemen, değil mi? Yani ben bir şeyler düşüneceğim, halledeceğim. Sen bu sırada ofisle ilgilen, tamam?
Tamam. Tamam da nasıl yapacağız ki?
Halledeceğiz Arzum, halledeceğiz. Dur, dağılmayalım. Birini mi bekliyordun?
Yo, beklemiyordum aslında.
Sürpriz.
Mehmet hiç uygun bir zaman değil, çok kötüyüm gerçekten.
Tamam canım, ben de e, buralardaydım da işte.
Niye? Ne yapıyorsun? Senin işte olman gerekmiyor mu bu saatte?
Arkadaşla görüşecektim falan.
Kahve yapacağım Arzu. İçersin değil mi?
Oo Enver. Hayırdır sen yine burada?
Mehmet çalışıyoruz. Ayrıca sana ne? Çıkar mısın lütfen?
Tamam canım.
Merhaba Mehmet Bey.
Gel gel bir kahve içelim seninle. Diyorsun ki kahve nerede? Buyurun.
Şimdi makineyi nasıl çalıştıracağız? Ben tarif ederim. Ben aldım da.
Sizin işiniz var galiba.
Hiçbir işimiz yok bizim.
Var, işimiz var. Çocuklarımızın geleceğini konuşacağız. Ortak iki evladımız var da.
Şimdi mi konuşacağız Mehmet? Zaman mı şimdi?
Zamanı, benim bütün zamanım aileme ait şahsen. Sana ve çocuklarıma.
Bak ya.
Neyse. Görüşürüz. İyi günler Arzu.
Dur ben seni geçireyim.
İyi günler.
Kusura bakma gerçekten.
Önemli değil Arzu. İşte.
Ee, bir şey olursa gene haberleşiriz.
Tabii. Görüşmek üzere.
Kahveler iptal.
Mehmet hemen gider misin buradan?
Tamam. O zaman gideyim ben.
Git.
Sonra görüşürüz abi.
Mehmet konuşma git. Mehmet defol.
Arzu, ben özür dilemeye geldim. Ne oldu Arzu? Arzu ne oldu? Ağlama. Dur ağlama. Dur. Gel, gel içeri geçelim. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel içeri geçelim. Çocukları annene mi gönderdin?
Evet ki yaşım vardı. Hep hayal kırıklığı, hep hayal kırıklığı.
Tamam, tamam, tamam. Otur, otur. Ben, ben sana bir su getireyim.
Arzu al. Al canım iç. İç, iç. Tamam. Tamam, tamam ağlama. Geçti, geçti tamam. Ne, ne oldu?
Geçmedi.
Ne oldu? Anlat, anlat. Ne oldu? Ne bu kadar üzdü seni? Anlat.
Hayatım mahvoldu. <laughs> Senin yüzünden. Şimdi yeni bir yola çıkayım diyorum. Yeni bir şeylere başlayayım diyorum. Orada da ipimi kesiyorlar. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım?
Arzu, ben de benzer bir durumdayım. Bir eşeklik yaptım. Ama senden ayrılmayı, hayatımızı dağıtmayı hiç istemedim ben.
Ya ne güzel ya. Yani hiç evlenmeyecektin o Burcu'yla. Aman ne güzel.
Hayır. Öyle olsa iki sene niye bekleyeyim Arzu? Ben sadece ne olduğu belirsiz, saçma sapan bir heyecan yaşıyordum. Bilmiyorum, belki yaşlanma korkusuydu. Ama senden ayrılmayı istememiştim ben.
Madem istemedin niye yaptın ya? Bizim neyimiz eksikti? Benim neyim eksikti? Biz mutluyduk, huzurluyduk. Niye yaptın ya? Niye?
Hiç, hiçbir şeyimiz eksik değildi, hiçbir şey eksik değildi. Senin hiçbir suçun yok. <laughs> Ben belamı aradım. Senden ayrılmak aklımın köşesinden geçmezken bir şey oldu. Ne olduğunu anlayamadan savruldum. Elimi uzatamadım. Sana tutunmalıydım. Bize tutunmalıydım. Aşkımıza, mutluluğumuza, yuvamıza tutunmalıydım. Arzu, ben ne olduğunu anlamadım. Ben sana aittim.
Evet lütfen. Lütfen yap.
Arzu, nasıl özlemişim.
Hayır hayır lütfen. Lütfen yapma. Lütfen artık yapma. Ne olur hayır.
Arzu, Arzu lütfen affet beni.
Hayatım bombalama artık lütfen. Lütfen git. Lütfen git. Lütfen.